Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, bu videomuzda Çap Yayınları'nın hafta sonu uygulamış olduğu Türkiye geneli deneme sınavının fizik çözümlerini hep beraber yapacağız. Evet sevgili dostlar, yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Hatırlatmalarımız olacak, tekrarlarımız olacak ve sevgili dostlar bu şekilde videomuzu tamamlayacağız. Evet, umarım sizlere faydası olacaktır diye düşünüyorum ve çok fazla vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Evet, ilk sorumuzda diyor ki İsmail Ali öğretmen fiziksel niceliklerin sınıflandırılması konusunu anlattıktan sonra sınıf tahtasına aşağıdaki tabloyu çiziyorum. Tabloya baktığımızda temel, türetilmiş, skaler ve vektörel büyüklüklerin burada sevgili dostlar bizden istiyor. Şimdi hemen hatırlatmamızı yapalım. Temel büyüklükler neydi? Temel büyüklükler kısa muz şifrelenmesiyle kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman olarak gidiyordu. Sevgili dostlar, temel büyüklüklerin tamamı skalerdi, unutmuyoruz. Ve bakın kütlenin SI'deki birimi kilogram, ışık şiddetinin kandela, sıcaklığın Kelvin, akım şiddetinin amper, madde miktarının mol, uzunluğun metre ve zamanın da saniye olduğunu unutmuyoruz. Şimdi bunun yanında birkaç türetilmiş büyüklükten bahsedelim sevgili dostlar. Türetilmiş büyüklükler temel olmayan tüm büyüklükler zaten türetilmişti. Türetilmişler skaler ve vektörel diye ikiye ayrılır. Skaler neydi hocam? Skaler yönü olmayan sadece sayı ve birimle ifade edilen büyüklüklerdi. Vektörel neydi? Hem sayı hem birim hem de yön ile ifade edilen büyüklüklerdi. Bakın şöyle birkaç örnek verelim. Örneğin kuvvet sevgili dostlar, ivme, işte ağırlık, hız sevgili dostlar, elektrik alan, manyetik alan, bakın bunlar hepsi vektörel büyüklüklere ve türetilmiş büyüklüklere örnektir. Aynı zamanda skaler olup da türetilmiş olanlara bakalım. Örneğin basınç, örneğin öz kütle, sürat. Bakın süratle hızı arkadaşlarım çok karıştırıyor. Hız yönü vardır. Birim zamandaki yer değiştirme miktarıdır. Yer değiştirme de vektöreldir. Ama sürat birim zamanda alınan yoldur. Yolda yöne bakılmaz sevgili dostlar. Buna dikkat.
Yine bakın devam ediyoruz. Skaler olup da türetilmiş olanlar iş, enerji, ısı, bakın bunların hepsi türetilmiş ve skaler büyüklüklerdir. Şu yazdıklarımız da türetilmiş ve vektörel büyüklüklerdir. Şimdi bu tabloya göre diyor ki M bölgesi boş bırakılmalıdır. Evet, vektörel olup da türetilmiş olan olmadığı için M bölgesi boş bırakılmalı, doğru. Kütle K bölgesine yazılabilir diyor. Evet, bakıyorum K bölgesi temel ve skalerin kesişim bölgesi. Buraya kütle yazarsın, ışık yazarsın, sıcaklık yazarsın, akım yazarsın, madde miktarı, uzunluk ve zamanı yazabilirsin. İkinci ifade de doğru oldu. Kuvvet N bölgesine yazılabilir. Hocam kuvvet vektörel mi? Evet. Türetilmiş mi? Evet. Dolayısıyla N bölgesine kuvvet uygun düşer. İvme de yazabilirsin oraya, ağırlık da yazabilirsin. Elektrik alan, manyetik alan, momentum, itme, bunların hepsini yazabilirsin. Evet sevgili dostlar, sıcaklığı L bölgesine yazacakmışız. Evet, sıcaklık türetilmiş değil ki sen L bölgesine yazasın. Sıcaklık temel bir büyüklüktür. Dolayısıyla dördüncü ifade yanlıştır. Sorunun cevabı Denizli şıkkıdır. Ben çok beğendim bu soruyu. Güzel bir soru. Temel, türetilmiş, vektörel, skaler hepsini gördüğünüz gibi bana kavrattı ve hatırlattı. Devam ediyorum ikinci soruyla. İkinci soruda yatay bir yolda koşan bir atletin 0T aralığındaki ortalama hızı 6'ymış. Atletin aynı sürede ortalama sürati hangisi olabilir diyor. Sevgili dostum, ortalama hızı bulurken yer değiştirmeyi aradan geçen zamana böleceksin. Sürati bulurken yolu zamana böleceksin. Demin de söylemiştim, ortalama hız vektöreldir, sürat skalerdir. Şimdi sevgili dostlar, bir hareketli örneğin K'dan L'ye doğru gidiyorsa bakın yer değiştirmesi ile yolu birbirine eşittir. Yani bir hareketli yön değiştirmiyorsa, aynı yönde doğrusal bir yolda gidiyorsa o zaman yoluyla yer değiştirmesi birbirine eşittir. O zaman burada ortalama hızla sürat değerleri birbirine eşit çıkabilir sevgili dostlar. Ama bir hareketli başka bir hareketli, örneğin A'dan işte B'ye gitti, B'den C'ye gitti, C'den D'ye gitti. Bakıyorum yer değiştirmesi AD arası ama aldığı yol işte şuradaki noktaların ya da uzunlukların tamamı toplamı. Yol daha fazla çıktı. Yön değiştiriyorsa bir hareketli zaten yol fazla çıkar sevgili dostlar. Yön değiştiriyorsa yol yer değiştirmeden hep büyüktür. Dolayısıyla Burada sürat değeri bakın ya ortalama hız değerinden büyük çıkacaktır ya da sevgili dostlar sürat değeri ortalama hız değerine eşit olacaktır. Bu iki ihtimal vardır. Bunun dışında bir ihtimal yoktur. Dolayısıyla ortalama hızı 6 ise doğrusal bir yolda yön değiştirmeden gidiyorsa hızı da 6 olur. Ya da yön değiştirerek gitmişse sürati daha fazla olur çünkü daha çok yol almıştır. Ama sürati ortalama hızından küçük çıkmaz. Buna dikkat et ve böylece sorunun cevabını Denizli şıkkı olarak bulmuş olduk. Yine güzel bir soruydu sevgili dostlar. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda ısı yalıtımı yapmak amacıyla ısı iletim katsayısı düşük olan maddeler kullanılır. Verilenlerden hangileri ısı yalıtımı amaçlanır diye sormuş. Sevgili dostlar, ısı iletim katsayısı düşük olan malzeme ısı yalıtımında kullanılıyor. Biliyorsunuz binaların dış cepheleri işte köpükle kaplanıyor, stropor maddesiyle kaplanıyor. Bunlar nedir? Isı iletim katsayısı düşük olduğu için nedir? Isı yalıtımında kullanılıyor. Evlerin çatılarına taş yünü döşeniyor sevgili dostlar, ısı yalıtımında kullanılıyor. Pencereler çift cam yapılıyor, ısı yalıtımında kullanılıyor. Binaların duvarları ince değil de kalın yapılırsa yine ısı yalıtımında kullanılır. Günlük hayatta ısı yalıtımında kullanılan birçok malzeme ve uygulama vardır sevgili dostlar. Şimdi birinci ifadeye baktığımızda sıcak çayın karton bardakla taşınması. Evet, metal bir bardakla sıcak çayı tuttuğunuzda eliniz yanar. Çünkü metalin ısı iletkenliği çok iyidir. İçerideki sıcak çaydan elinize ısı anında ulaşır. Ya da cam bardakla tuttuğunuzda yine eliniz yanıyor. Çünkü camın ısı iletkenliği daha fazladır. Ama karton bardakla tuttuğunuz zaman kartonun ısı iletkenliği düşük olduğu için cama ve metal bardağa göre bir nebze eliniz daha az yanar. Hatta sevgili dostlar, ince karton kullanırsan tabii elin daha çok yanıyor ama işte çift iki tane karton üst üste geçirdin, çay koydun içine, o zaman elin yanmıyor. Yani burada amaç ısı iletimidir diyebiliriz. İkinciye baktığımızda bazı evlerin çatılarının kiremit yerine demir saçtan yapılması. Sevgili dostum, zaten demirin ısı iletkenliği çok yüksektir. Dolayısıyla yukarıdan gelen güneş ışınlarıyla demir ısınır ve ısınan demir içeriye, evin içerisine ya da çatının içerisine ısı iletecektir. O zaman burada ısı yalıtımında sen bunu kullanamazsın. Zaten kiremitteki amaç da demire göre ısı iletkenliği düşük olduğu için Kiremit kullanılıyor. Ya da sevgili dostlar yine binaların demiştik ya üst kısımlarına taş yünü döşeniyor. Taş yünü ısı yalıtımı sağlıyor. Yine sevgili dostlar mesela sıcak bölgelerde evlerin çatıları, çatı olmazsa beyaza boyanıyor ki beyaz ne yapıyor? Işığı yansıtıyor ve burada ısı yalıtımı yine sağlanmış oluyor. Ama demir kullanırsan böyle bir şey olması mümkün değildir. İkincisi yanlıştır. Kalorifer peteklerinde su kullanımı, sevgili dostlar, kalorifer peteklerinde su kullanımı suyun öz ısısı fazla olduğu için, bundan dolayı da ısı sahası fazla olacağı için ısı sahası büyük olan maddelerin de sıcaklık değişimi daha zor olduğu için kalorifer peteklerinde su kullanılır. Çünkü çabuk soğumaz ya da çabuk ısınmaz diyebiliriz sevgili dostlar. Dolayısıyla burada amaç ısı yalıtımı değildir. Dolayısıyla sorunun cevabı Adana şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Yine güzel bir soruydu. Geldik, <coughs> çok özür dilerim, dördüncü soruya. Özdeş KLMN lambaları ve iç direnci önemsiz pille kurulan devrede X anahtarı açıktır. Lambaların sağlam olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili dostlar, ÖSYM çoğunlukla elektrikte lamba sorusu soruyor. Geçmiş yıllarda çıkmış çok fazla lamba sorusu var. Yine lamba sorusunun sorulma ihtimali yüksektir. O yüzden lambaların parlaklığına iyi çalışmak gerekiyor. Lambaların parlaklığı sevgili dostum, lambadan geçen akıma ve lamba üzerindeki potansiyel farka, aynı zamanda lambanın gücüne bağlıdır. Peki lambanın gücü nasıl hesaplanır? Güç eşittir akım çarpı volt ya da güç eşittir akımın karesi çarpı dirençle hesaplanır. Şimdi lambalar özdeş verildiği için biz neye bakarız? O zaman burada akıma bakmamız yeterli olur. Ya da gücü bulurken işte voltajın karesi bölü yarıçap diyorum, direnç diyebiliriz. Dirençler aynı olduğu için yine voltaja bakmak yeterli olur lambalarda. Evet sevgili dostum, şimdi soruya bakacak olursak X anahtarı açıkken lambaların hiçbiri ışık vermez diyor. Şimdi bakıyorum, artı uçtan elektrik akımı çıktı. K lambasından geçti. Daha sonra yukarıdan geçemeyeceği için M'den geçti ve yoluna devam etti ve devreyi tamamladı. Evet, elektrik devresi tamamlandı. K'dan ve M'den akım geçti. Hatta K'dan ve M'den burada seri oldukları için, şu anda seri oldukları için eşit akım geçti. K'nın ve M'nin parlaklığı eşit olacak şekilde K yandı. K ve M yandı. O yüzden birinci ifade yanlıştır. X anahtarı kapatıldığında K lambasının parlaklığı değişmez diyor.
İşte şimdi buraya bir bakalım sevgili dostlar. Şu anda bakın K ve M nasıl bağlanmış? Seri bağlanmış. Şöyle yapalım. Bakın lamba sorularında ben kolaylık olsun diye böyle yaparım. Derim ki burada 6 ohmluk M lambasının direnci olsun. 6 ohm K'nın direnci olsun. Pilin voltajına da 36 volt veririm. Şu anda ikisi seri bağlı oldukları için eşdeğer direncimiz bizim burada 6 artı 6 12'dir. 36 eşittir I çarpı 12'den I eşittir 3 amperdir. İlk durumda bakıyorum sevgili dostlar, K'dan 3 amper akım geçti. Yine aynı şekilde M'den 3 amper akım geçti. Unutmayalım. Şimdi silelim burayı. X anahtarını kapatalım ve tekrar bakalım. Lambalarımıza 6 demiştik. 6, 6, şurası 6, şurası 6, burası 36 demiştik. Tekrar bakıyoruz, tekrar akım dağıtacağız. Sevgili dostum şurası 12 eşdeğer direnci. 12 ile 6'nın eşdeğerini bulurken 12 ile 6'yı çarptım. 12 ile 6'nın toplamını böldüm. 72 bölü 18'den 4 oldu. Şuradaki 6 ile de 4'ü toplayınca eşdeğer direncimiz bu sefer 10 oldu. 36 eşittir I çarpı 10'dan I eşittir 3.6 oldu. Evet, K lambasına artık 3.6 amperlik akım geliyor dikkat ederseniz. Ve önceden K lambasından 3 amper akım geçiyordu. Şimdi 3.6 geçti. Yani K lambasının parlaklığı ne oldu? Arttı. Zaten şöyle bir şey söyleyebiliriz sevgili dostlar. Bir devrede paralel bağlı direnç sayısını artırırsan o devrenin eşdeğer direncini küçültmüş olursun. Bak önceden eşdeğer direnç 12 idi, şimdi 10 oldu. Eşdeğer direnç küçülünce bu sefer akım ne oluyor? Artıyor. K'dan geçen akım gördüğünüz gibi artmış oldu. Dolayısıyla ikinci ifade de yanlış. X anahtarı kapatıldığında L ve N aynı parlaklıkta yanar diyor. Dostum baktığında L ve N zaten seri bağlı lambalar. Seri bağlı lambalardan aynı akım geçecektir. Aynı akım geçtiği için eşit parlaklıkta yanacaktır. Böylece sorunun cevabı C şıkkı oldu. Yine bakın güzel bir lamba sorusuydu. Evet, dikkatli olalım, lambalara iyi çalışalım ve gelelim 5. soruya. 5. soruda düşey kesite verilen su dolu kaba kütlesi 4 kilogram olan suda erimeyen 4K cismi yavaşça bırakılıyor. K cismi kap tabanına dokunmadan dengede kaldığına göre Kaldırma kuvveti hangileri olabilir? Sevgili dostum, kaldırma kuvvetini şöyle bir hatırlatalım. Kaldırma kuvveti formül olarak V batan çarpı D sıvı çarpı G ile hesaplanıyor idi. Cismin batan hacmine, sıvının öz kütlesine ve yer çekim ivmesine bağlıydı. Fakat kaldırma kuvvetini yorumlarken cismin sıvı içerisindeki konumuna göre yorum yapıyorduk. Örneğin ben cismi attığımda cisim eğer sıvı içerisinde yüzüyorsa o zaman biz ne diyorduk? Ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir diyorduk. Çünkü kuvvet dengesi var burada. Dolayısıyla yüzüyor konumundaki cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Bu bir. İkincisi, burada cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. 2. Dikkatli olalım, karşımıza soru olarak gelebilir. Yine aynı şekilde ben cisim eğer sıvı içerisinde askıda konumunda kalıyorsa o zaman ne yapıyordum? Diyordum ki yine kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Çünkü yine bir kuvvet dengesi var burada. Aynı zamanda askıdaki cisimlerde cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşitti. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Peki hocam cisim dibe batmışsa ne oluyordu? Cisim dibe batmışsa o zaman kaldırma kuvveti yeterli gelmemiş. Çünkü zaten kaldırma kuvveti var, dibin tepki kuvveti var, ağırlık var. Burada ağırlık kaldırma kuvvetinden, ağırlık tepki kuvvetinden büyüktür. Batması için de cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden büyük olması gerekir. Cisimlerin sıvı içindeki konumunu belirleyen şey öz kütlesidir gençler. Eğer öz kütlesi sıvıdan küçükse yüzer. Eğer öz kütlesi sıvınınkine eşitse askıda kalır. Eğer öz kütlesi sıvıdan büyükse sevgili dostlar dibe batar. Şimdi soruya dönelim. Soruda cisim nerede kalmış? Cismin ağırlığı bu arada M çarpı G'den 4 çarpı 10'dan 40 Newton. Cismin sıvı içerisinde nerede kaldığı ile ilgili sadece şunu biliyoruz. Dibe dokunmuyor. O zaman iki ihtimal var. Cisim ya yüzüyor ya da askıda kalıyor. Eğer yüzüyor olsaydı kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için kaldırma kuvveti 40 Newton olacaktı. Eğer askıda kalmışsa o zaman yine sevgili dostlar kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olacaktı. Dibe batmış olsaydı kaldırma kuvveti daha küçük olurdu. Bana soruda dibe dokunmuyor diyor, tabana dokunmuyor diyor. Dolayısıyla kaldırma kuvvetinin 40'tan başka ihtimali yoktur sevgili dostum.
Yani birinci ve üçüncü ifade olmaz. Sorunun cevabı B şıkkı olarak karşıma çıkar. Dikkatli oluyoruz. Eğer yüzüyorsa ağırlığa eşit kaldırma kuvveti, askıdaysa ağırlığa eşit, batmışsa kaldırma kuvveti ağırlıktan daha küçüktür, ağırlık daha büyüktür. Buna da dikkat edelim. Evet, geldim 6. soruya. Tuna öğretmen ses dalgalarını anlatmak için elinde flütle sınıfa gelmiştir. Öğretmen flütün deliklerini kapatarak çeşitli sesler çıkartıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sevgili dostlar, flütün içerisinde üflediğimizde hava titreştiği için havanın titreşimine göre ses çıkıyor. Sesin inceliği ve kalınlığı da frekansa göre değişiyor. Biliyorsunuz frekansı fazla olan ses tiz yani ince sestir. Frekansı düşük olan ses kalın sestir sevgili dostlar. Ve aynı zamanda sesin yüksekliği frekansı demektir. Bunu da unutmayalım. Şimdi bakın birinci ifadede ne diyor bize? Flütün diyor deliklerini tamamı parmakla kapatılıp üflendiğinde flüt içinde bulunan hava miktarı çok olduğundan kalın ses elde edilir. Şimdi sevgili dostlar, bütün delikleri kapattığınızda havanın gidebileceği bir yer kalmıyor. İçeriye havayı hapsettik. Üflediğimizde miktarı fazla olan havayı titreştirdiğimiz için birim zamandaki havanın titreşim miktarı az olacaktır. Niye? Çünkü miktarı fazla. Az havayı titreştirmek daha kolaydır. Çok havayı titreştirmek daha azdır. Hava molekülleri ne kadar çoksa titreştirmeniz zor olur. Dolayısıyla az birim zamanda az titreşme olduğu için kalın ses çıkar. Dolayısıyla birinci ifade burada doğrudur sevgili dostlar. Şimdi ikinci ifadeye baktığında flütün sadece en üst deliği parmakla kapatıp üflendiğinde, bakın en üst deliğini parmakla kapatıp üflediğimde şurada arada kalan hava miktarını biz ne yapacağız bu sefer? Titreştireceğiz. Dolayısıyla az hava olduğu için üflediğinde birim zamandaki titreşim sayısı havanın daha fazla olacaktır. Birim zamandaki titreşim sayısı frekans demiştik. Frekans arttıkça ses incelir demiştik. İnce ses de sevgili dostlar yüksek sestir. Dolayısıyla ikinci ifade de doğrudur.
Flütün deliklerinin farklı şekillerde kapatılması sesin yayılma hızını etkilemez. Sevgili dostum, sesin yayılma hızı yayıldığı ortama bağlıdır. Kaynağa bağlı değildir, frekansa, periyoda bağlı değildir. Eğer ses sevgili dostlar hava ortamında yayılıyorsa ya da katıda ya da sıvıda yayılıyorsa o zaman hızı buna bağlı olarak değişir. En hızlı katıda, en yavaş da havada yayılır sevgili dostlar. Ortam aynı olduğu sürece yayılma hızında bir değişiklik olmayacaktır. Fakat ses uzaklara doğru gittikçe sevgili dostlar genliği yani şiddeti azalacaktır. Çünkü ses dalgaları ortamla etkileşirken enerjisi giderek ne oluyor? Azalıyor. Dolayısıyla şiddetli bir ses çok uzaklara giderken az şiddetli ses fazla uzağa gidemiyor. Ama gitme uzaklığı, daha doğrusu gitme hızına baktığımızda eğer ortam aynıysa hızı değişmiyor. Buna dikkat edelim. Aynı zamanda şunu da hatırlatmış olayım. Ses sıcak havada daha hızlı yayılır, soğuk havada daha yavaş yayılır. Ve üçüncü ifadede doğru olduğu için sorunun cevabı Edirne olacaktır. Evet, geldim artık 7. soruya. 7. soruda bir alışveriş merkezine mağaza önlerine çeşitli aynalar konulmuştur. Bir ayna önüne durup kendisine bakan Özge aynadaki görüntüsünü düz görmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi sevgili dostlar, aynanın karşısına geçip baktığında eğer kendi görüntünü görebiliyorsan bir kere bu görüntü sanal bir görüntüdür. Şimdi sanal görüntüler işte sevgili dostlar, daha doğrusu ayna çeşitlerine baktığınızda düz ayna var, tümsek ayna var, bir de çukur ayna var. Bunların tamamında biz sanal görüntü elde edebiliyoruz. Zaten düz aynada cismin görüntüsü her zaman sanaldır. Cismin görüntüsü kendi boyuna eşittir. Cisimle sevgili dostlar, cismin aynaya uzaklığıyla görüntünün aynaya uzaklığı aynıdır. Düz aynada bu hep böyledir. Ve burada düz aynaya yaklaşırsa görüntünün boyunda bir değişiklik olmaz. Sadece görüntü aynaya yaklaşır. Şimdi gelelim çukur aynaya sevgili dostlar. Şimdi çukur aynaya ilgili şunu hatırlatayım. Çukur aynada biliyorsunuz bir odak var, bir merkez var. Çukur aynada biz sevgili dostlar şu bölgeye cismi koyduğumuzda bu bölgeye koyduğumuz cisimlerin görüntüsü gerçek ve terstir. Ama şu bölgeye koyduğumuz cisimlerin görüntüsü sanaldır. İşte ayna yüzeyine bakarak görebildiğimiz görüntüler burada oluşuyor. Yani sevgili dostum, ben çukur aynada <clears throat> Şu noktaya bir cisim yerleştirdiğimde bu cismin görüntüsü aynanın arkasında oluşur ve hatta çukur ayna olduğu için görüntü boyu burada cisimden fazladır. Sanal görüntüler çukur aynada cismin boyundan büyüktür. Ve sevgili dostum, burada cisim aynaya yaklaşırsa görüntü de aynaya yaklaşır. Zaten aynalarda cisim ve görüntü her zaman zıt yönlü hareket eder. <clears throat> Çok özür dilerim. Sevgili dostlar, bu arada şunu unutmayalım. Küresel aynalarda odaktan uzaklaştıkça görüntü her zaman küçülür. Odağa yaklaştıkça görüntü her zaman büyür. Bunu da unutmayalım. Şu anda bu vatandaş aynaya doğru yaklaşırken aynı zamanda odaktan uzaklaştığı için görüntüsünün boyu ne oluyor? Küçülüyor. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Bir de tümsek ayna. Tümsek aynada zaten görüntüler her zaman aynanın arkasındadır. Ve her zaman sanaldır. Ve her zaman cisimden küçüktür. Bunu unutma. Ve sevgili dostum, ben burada bakın aynaya doğru yaklaşırsam görüntüm aynaya doğru yaklaşır ve boyu büyür. Niye? Çünkü ben aynaya doğru yaklaşırken odağa doğru da yaklaşmış oluyorum. Evet, küresel aynalarda odağa yaklaşırsan görüntü boyu artar, uzaklaşırken azalır demiştim. Dolayısıyla sevgili dostlar, şimdi soruya dönecek olursak. Şimdi buna göre diyor Özge aynaya yaklaştıkça görüntüsünün boyu küçülür. Şimdi burada eğer ayna çukur ayna ise gördüğünüz gibi aynaya yaklaştıkça görüntüsünün boyu ne oluyor? Küçülüyor. Çünkü aynaya yaklaştıkça odaktan uzaklaşmış oluyor. Bu ayna eğer çukur ayna ise bu olabilir. Özge aynaya yaklaştıkça görüntü boyu değişmez. Eğer aynamız düz ayna ise değişmez. Doğru. Görüntüsü sanaldır. Evet sevgili dostum, ne demiştik? Biz zaten aynaya baktığımızda karşımızda sanal görüntüyü görebiliyoruz. Ve burada görüntü kesinlikle sanaldır. Üçüncü ifade de doğrudur. Tümsek aynada aynaya yaklaşmış olsaydım görüntümün boyu artacaktı. Bu bana uymazdı sevgili dostlar. Evet. Şimdi dolayısıyla sorunun cevabını Edirne şıkkı olarak işaretledik ve böylece 7. soruyu da çözmüş olduk sevgili dostlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olacaktır. Evet sevgili dostlar, bir sonraki videoda, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.